İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda Şeref Tribünü'ndeyiz. Yanımızda Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Serdal Adalı var. Başkanım, bugün bizim bayram günümüz. Evet. Harika sesleri duyuyoruz. Yarış severimiz hipodromu doldurdu. doksan dokuzuncusunu yaşıyoruz Gazi Koşusu'nun. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için, atçılık için çok önemli bir gün. Bu sene doksan dokuzuncusu. İnşallah yüzüncüyü de hep beraber kutlayacağız. Ee, çok muhteşem bir kalabalık var. Ee, her zamanki gibi. İnşallah kazasız belasız e, bir gün geçeriz. Yarış severlerimize bol şanslar diliyorum. İnşallah kazançlı çıkarlar buradan. Ee,
Koşu özelinde de sorayım. Biraz tahmini zor bir Gazi Koşusu. Biraz zorlu bir mücadele. Havada hafif serin bulutlu.
e, evet, ben Gazi konusunda e, bir şeyler tahmin etmek çok zor. Ee, eskiler hep söyler, yüz yirmi tane ayrı ayrı madde bir araya gelen kazanıyor bu yarışı. Ee, herkesin şansı bol olsun. Ee, eminim ki en iyi at kazanacak. Ee, herkese bol şanslar diliyorum. Tüm yetkililerini şimdiden kutluyorum bütün atlarımızın. Ee, başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Bir ayakları düz bastın alayım mı?
Evet, ayakları düz bassın her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.